Murat Yetkin, Yetkin Report. Erdoğan'ın gündemiyle halkın gündemi arasında makas açılıyor. Türkiye'de yönetimin gündemiyle halkın gündemi arasındaki makas açılıyor. Bunu Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Ukrayna seferinden dönerken söylediklerinden çıkarmak zor değil. Ayrıntıya girmeden önce iki noktaya açıklık getirelim. Birincisi, Merkez Bankası dün faizi yüzde on dörtten on üçe indirme kararıyla Cumhurbaşkanı'ndan rol çaldı. Ukrayna başarıları sadece hükümet çizgisindeki gazetelerin manşetlerinde kaldı. İkincisi, bu söylediklerim ve söyleyeceklerimden Ukrayna seferinin önemsenmeyecek bir sefer olduğu anlamı çıkmaz. Amacına tam ulaşıp ulaşmadığını zaman gösterecek olsa da. Bir de ciddi konulara girmeden bir komiklikten söz edeyim. Önce inanamadım. Melih Gökçek prodüksiyonlarının bir benzeri sandım. Ama gerçek mavi tıklı Twitter hesabından görünce inandım. Türk siyasetine C H P'nin eşsiz isabetsizlikteki insan seçme ölçütlerinin bir başka hediyesi olan Ağrı'nın AK Partili Belediye Başkanı Savcı Sayan, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'ye haddini bildirmiş. Erdoğan'ın karşısına da diğerlerine yaptığı gibi haki tişörtüyle çıktığı için vallahi şaka değil, şu bağlantıya bakıyorum. Gelelim Erdoğan'ın gündemiyle halkın gündemi arasında büyüyen uçuruma. Erdoğan'ın Esad'ı yenme gündemi yokmuş. Erdoğan doğal olarak Ukrayna temaslarında başlamış uçağa aldığı gazetecilerle sohbete. Erdoğan gündemi bu sene Eylül ayında Merkez Bankası Genel Kurulu'nda yapacağı önemli çıkışa çekmek istiyor ama gazeteciler doğal olarak savaşı Erdoğan bitirecek manşeti peşinde. Olmayınca Körfez Savaşı'nda Turgut Özal'ın Irak'ı yeniden Türkiye'nin inşa edeceği hedefi gibi Ukrayna ile imzalanan imar anlaşmasıyla yetinmek zorunda kalmışlar. Gazetecilerin merakı Suriye Erdoğan'ın Soçi dönüşünde Rusya Cumhurbaşkanı Putin'in kendisine Esad'la görüşme tavsiyesini aktarması. Bir meslektaş, muhalefetin Esed'i yenemedi, şimdi anlaşmak için zemin hazırlıyor dediğini hatırlatmış Cumhurbaşkanı'na. Birincisi buna böyle diyen bir muhalefet lideri olmadı. Dolayısıyla ikincisi bu söylem iktidar çevrelerindeki endişeyi yansıtıyor. Üçüncüsü soru görüşmenin olup olmayacağı şeklinde değil, yine muhalefete çaktırıp puan alacak şekilde sorulmuş. Cumhurbaşkanı da bizim Esed'i yenmek yenmemek gibi bir derdimiz yok ki yanıtını vermiş. Tabii uçaktaki gazetecilerin hiçbiri iki bin on altıda Cerablus Harekatı sırasında Erdoğan'ın Esed'in hükümdarlığına son vermek için biz oraya girdik, başka bir şey için değil dediğini hatırlatmamış.
Biz istiyoruz ki süreci uzatmayalım. Erdoğan Suriye ile ilgili sadece A B D'ye değil, sahadaki diğer uluslararası oyunculara da sert yüklenmiş. Terörü Suriye'de birinci derecede besleyen A B D ve koalisyon güçleridir. Aynı şekilde Rusya rejimle bir dayanışma içinde. Diğer taraftan da sürekli olarak buralarda İran'ın hesapları var. Peki bölgedeki diğer güçleri ikna edemeyen, bu yüzden aylardır kitlesine vaat ettiği kapsamlı Suriye harekatına da başlamayan Erdoğan bu durumda ne yapmayı düşünüyor? Bence Suriye konusundaki uzun izahatının özeti kısa bir cümlede yatıyor. Biz istiyoruz ki buradaki süreci daha fazla uzatmayalım. Yani Erdoğan'ın Suriye gündemi artık değişmiş. Gündemi artık Emevi Camisi'nde namaz kılmak değil. Yani kılabilir tabii de muzaffer komutan değil, misafir olarak. Şunu söylemiş. Şunu bir defa bilmemiz, kabullenmemiz gerekir. Devletler arasında hiçbir zaman siyasi diyalog veya diplomasi kesip atılamaz. Zannedersiniz bunu yıllardır C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu söylemiyor. Şimdi İyi Parti lideri Meral Akşener söylemiyor. İlk defa Erdoğan Türk halkına uluslararası ilişkilerin bu temel ilkesini öğretiyor. Ekonomi gündemi kooperatif marketleri mi? Cumhurbaşkanlığı uçağının ekonomi gündeminde Merkez Bankası'nın faizi yüzde on dörtten on üçe indirmesi, doların yok. Bu indirimin hiçbir işe yaramayacağı yorumları da namevcut. Keza Anayasa Mahkemesi'nin Fiyat İstikrar Komitesi kuruluşunu anayasaya aykırı bulup iptal etmesi de yok. Bir meslektaşın şu müthiş ekonomi sorusu ilgimi çekti. Tarım kredi kooperatifleri merkez sayısını bin yapacağız diye bir söz vermiştiniz. Bu sözünüzü tuttunuz, hatta aştınız. Neresinden tutacaksınız? C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel geçenlerde açıkladı. A K P iktidara geldiğinde üç bin yüz elli olan kooperatif sayısı yedi yüze inmiş. Şimdi bin hedefini aştı diye puan almaya çalıştığı konu bu. Erdoğan ise kooperatif sayısını süratle artırın talimatı verdiğini söylemiş. Hayat pahalılığını kooperatif marketlerinde küsurat indirimlerine giderek engelleyeceğini sanmak, enflasyon ve fiyat istikrarını asli sorumlusu olan Merkez Bankası'ndan alıp Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin altı toplantıda sıfır başarı performansıyla anayasaya aykırı bulunan komitesine vermek, hayattan kopup kendi gerçekliğinde yaşamaya başlamak değilse nedir? I M F yorumuyla övünmek. Daha ilginci Erdoğan'ın uzun bir süreden sonra Uluslararası Para Fonu I M F'nin adını hem de olumlu bir şekilde telaffuz etmesi. Bakın ne demiş.
I M F'nin yaptığı son açıklamalara baktığımız zaman Türkiye'nin ekonomik olarak dünya ülkelerinden farklı bir konumda olduğunu, çok daha isabetli bir büyüme parametresini yakaladığını ifade ediyor. Hayırlara vesile olsun. Yakında I M F ile ama bu defa mutlaka yerli ve milli ilan edilecek bir anlaşma zemini mi aranıyor acaba? Boşuna demiyoruz Ukrayna seferi dönüşü Erdoğan'ın gündemiyle halkın gündemi arasında makasın açıldığını gösterdi diye. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.